Arkadaşlar hepinize öncelikle selam arkadaşlar. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün size bir arkadaşımın kanalından bahsetmek istiyorum arkadaşlar ve ondan önce 700 aboneye <clears throat> az kaldı. 98 abone bizim için bir şey değil. Biz yaparız, inanıyorum. <clears throat> Kanalın adı MR Muhammed Ali Ç. Kendisi benim en yakın dostlarımdan biridir. Buradaki en büyük dostlarımdan biridir. Onunla muhabbet ederiz, sohbet ederiz. YouTube üzerinden iletişime geçeriz. O da bir kanal açmıştı belirli bir süre önce. <clears throat> Ama ben daha önce ona tanıtım videosu çekmediğim için bugün ona bir tanıtım videosu çekeyim dedim. Arkadaşlar onu da 600 aboneye hatta daha ilerine ulaştırırsak sevinirim. Çünkü o da gerçekten emek vererek yapıyor videolarını, özen gösteriyor ve siz izleyicilerinin dediklerini de önemseyen birisi, iyi kalpli birisi. Videoları da güzel, izliyorum ben. Ama daha çok shorts atıyor. Olsun, shortsları da güzel. Ben shortslarını da hep izlerim. <clears throat> Ona da bir destek vermek için bir like ve bir abone ol tuşu, hani dikdörtgen ya, işte dikdörtgene benzeyen bir şekil, yani şöyle bir şekil. İşte ona basıp bir de şu şekle boom diye yumruk atarsanız ona destek verirsiniz. Ben de çok mutlu olurum. Ayrıyetten <clears throat> onunla da çok samimiyiz ve onunla da bir ara oyun videosu gelebileceğini düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like da atın. Hoşça kalın. Bay bay.